Merhaba ve bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün önümüzdeki kışa bakıyoruz. 2025-2026 kışına. Özellikle kar tahminleri ne yönde? Elimizdeki kaynaklar oldukça detaylı iklim analizleri sunuyor. Odak noktamızda La Niña var gibi, değil mi? Ve bunun küresel etkileri. Amacımız da şu, bu kış havayı ne şekillendirecek ve hani bu sizin için ne anlama geliyor onu anlamak. Tamam, o zaman hadi başlayalım. İlk göze çarpan şey sanırım bu yeni gelişen La Niña olayı. NOAA'dan bir uyarı da geldi zaten.
Evet. La Niña manşetlerde ama burada bir püf noktası var. Bu La Niña şu anda zayıf olarak sınıflandırılıyor.
Zayıf.
Aynen, zayıf. Bu da şu demek oluyor, o bildiğimiz klasik güçlü La Niña etkileri var ya.
Hani Kuzey Amerika'da kuzey yağışlı, güney kuru olur.
İşte o tablo. O tablonun bu sefer o kadar net veya baskın olmama ihtimali var. Yani işler biraz daha belirsizleşiyor. Diğer faktörlere daha çok bakmamız gerekecek.
Anladım. Yani sadece La Niña var demek yetmiyor bu durumda. Peki bu zayıflık tam olarak ne anlama geliyor? Başka hangi faktörler oyuna dahil oluyor?
Tam olarak öyle. Zayıf bir La Niña demek, diğer atmosferik ve okyanus salınımlarına daha fazla hareket alanı kalması demek. Mesela şey var, Pasifik Dekadal salınımı, PDO.
Evet, PDO.
O şu an negatif fazla. Bu normalde La Niña'nın o soğuk ve karlı etkilerini Kuzey Amerika'nın kuzeybatısında hani güçlendirir. Ama bir yandan da stratosferdeki rüzgarları etkileyen quasi-biennial salınım yani QBO var. O da önemli.
Tabii QBO.
Ve şunu da unutmayalım. La Niña'nın kendisi bile kış ortasında yani Ocak-Mart gibi zayıflayıp en son nötr duruma geçme ihtimali var. %55 gibi bir olasılık bu.
Oo, yani kışın ortasında etkisi azalabilir.
Evet, zirveyi Aralık-Şubat arasında yapması bekleniyor, 54 olasılıkla ama etkisi kış ilerledikçe değişebilir. Zamanlama çok kritik olacak.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yani birden fazla etken var ve ne zaman ne yapacakları önemli. Peki Kuzey Amerika için bu ne demek oluyor? O klasik kuzey-güney ayrımını yine de beklemeli miyiz?
Genel eğilim hala o yönde diyebiliriz. Özellikle Pasifik kuzeybatısı, sonra Kuzey Kayalık Dağları yani Idaho, Montana, Wyoming gibi eyaletler ve Büyük Göller çevresi. Buralarda ortalamanın üzerinde ve daha tutarlı kar yağışı olasılığı yüksek görünüyor. Negatif PDO da bunu destekliyor zaten.
Ama bir aması var gibi hissettim.
Var evet. Kuzeydoğu Pasifik'te blob diye bilinen bir şey var. Anormal derecede sıcak bir su kütlesi.
Şu meşhur blob.
Aynen.
Bu sıcak su özellikle kıyı şeridinde yağışın kar yerine yağmur olarak düşmesine sebep olabilir. Yani kar çizgisini yükseltebilir, bol yağış alabilirler ama bu her zaman kar olmayabilir, özellikle alçak kesimlerde.
Anladım. Dağlar için iyi agar belki ama sahiller için durum biraz daha karışık. Peki güneye inersek ABD'nin güneyi için durum ne? O klasik kuraklık imzası geçerli mi hala?
Güneybatı, Güney Kayalık Dağları ve Körfez kıyısı dahil, evet, ABD'nin güney kesimleri için durum daha çok klasik La Niña senaryosuna benziyor. Yani daha kuru ve daha ılıman koşullar bekleniyor.
Yani zayıf da olsa o etki orada görülüyor.
Görülüyor. Çünkü zayıf bile olsa La Niña, jet akımını kuzeye itme eğiliminde. Bu da güneye nem taşıyan fırtına yollarını kesiyor.
Peki ya Kanada? Genel bir bakış atarsak?
Kanada geneli için çoğunlukla ortalamadan daha ılıman bir kış öngörülüyor. Ama Atlantik Kanada ile kuzey ve batı bölgeleri ortalamanın üzerinde kar alabilir. Tam tersi Güney Britanya Kolumbiya'sında daha sıcak ve az karlı bir kış bekleniyor. Orası biraz istisna.
Tamamdır. Şimdi bir de Atlantik'in öbür yakasına, Avrupa'ya bakalım. Orada işler daha farklı sanırım. La Niña'nın etkisi o kadar doğrudan değil, değil mi?
Kesinlikle. Avrupa kışını şekillendiren ana dinamikler genellikle La Niña'dan çok bölgesel faktörler. İşte Kuzey Atlantik salınımı NAO ve Arktik salınımı AO gibi. Bunlar Atlantik'teki hava akışını ve kutup havasının ne kadar güneye ineceğini belirliyor.
Peki Avrupa modelleri ne diyor? Mesela ECMWF?
İşte ilginç olan kısım o. ECMWF gibi önde gelen modeller özellikle kışın ikinci yarısına işaret ediyor. Yani Ocak ve Şubat 2026 gibi. Bu dönemde Avrupa için daha soğuk ve potansiyel olarak daha yağışlı, yani karlı bir dönem olabileceğini gösteriyorlar.
Bu ilginç. La Niña zayıflarken Avrupa'da soğuk riski artıyor diyorsunuz. Bunun arkasında ne olabilir? QBO mu devreye giriyor?
Aynen öyle. İşte burada QBO faktörü önemli hale geliyor olabilir. QBO şu anda doğu fazında. Doğu fazındaki QBO'nun kış sonuna doğru ani stratosferik ısınma yani SSW riskini arttırdığı biliniyor.
SSW, yani stratosferin aniden ısınması.
Evet, eğer SSW gerçekleşirse bu genellikle NAO'nun negatif faza geçmesine yol açıyor. Negatif NAO demek de yüksek enlemlerde blokaj demek. Yani soğuk hava kuzeyde sıkışıp kalmıyor, güneye doğru Avrupa'ya ve hatta Kuzey Amerika'nın doğusuna doğru akabiliyor.
Yani La Niña zayıflıyor olsa bile Bu SSW ve negatif NOW durumu özellikle Ocak-Mart arasında hem Avrupa'ya hem de ABD'nin doğu kıyılarına soğuk hava dalgaları ve hatta kar fırtınaları getirebilir.
Potansiyel olarak evet, bu durum değişkenliği artırıyor. Alpler içinse tahminler biraz karışık. En güvenilir kar muhtemelen yine yüksek rakımlarda ve kışın ikinci yarısında olacaktır.
Peki tüm bu parçaları birleştirelim şimdi. Dinleyicilerimiz için çıkarılacak ana mesaj ne? Anladığım kadarıyla zayıf bir La Niña ile başlıyoruz ama resim tam olarak bu değil. PDO, QBO, şu Pasifik'teki blob ve özellikle kış sonu blokaj potansiyeli gibi faktörler işleri oldukça karmaşıklaştırıyor. Kuzey Amerika'da kuzey bölgeler için kar potansiyeli yüksek görünüyor, güneyde kuraklık riski devam ediyor. Ama özellikle ABD'nin kuzeydoğusu ve Avrupa için kışın ikinci yarısı yani Ocak-Mart dönemi daha değişken ve potansiyel olarak daha sert geçme ihtimali taşıyor. Doğru mu özetledim?
Kesinlikle çok iyi bir özet. Bu durumda akla önemli bir soru getiriyor aslında. Bu karmaşık tabloyu düşününce, yani zayıf bir La Niña ama potansiyel olarak güçlü bir kış sonu, normalde hani güçlü La Niña'lardan farklı şekilde etkilenen veya daha az etkilenen bölgeler var ya, mesela Avrupa veya ABD'nin doğusu gibi, bu bölgelerdeki topluluklar acaba bu kış için hazırlıklarını nasıl gözden geçirmeli? Belki de sadece manşet ENSO durumuna, yani La Niña var mı yok mu diye bakmak yerine, bu diğer faktörlerin, özellikle de QBO ve potansiyel SSW gibi olayların zamanlamasının etkileşimini daha dikkatli düşünmek gerekiyor. Bu üzerine kafa yormaya değer bir nokta bence.
Kesinlikle düşünmeye değer. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.